Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda sizlere Dungeons üç oyununu tanıtacağım. Dungeons serisi eski bir seri. Daha önceden Dungeon Keeper diye geçen bir seriydi. Zindan koruyucusu veya zindan efendisi diye düşünebilirsiniz. Diğer oyunlardan farkı şuydu bu serinin. Kötü tarafı yönetiyordunuz. Yani elfler, cüceler, insanlar falan değil de orklar, goblinler, e, işte, e, şeytanlar, vampirler gibi, e, böyle evil karakterleri yönetiyordunuz ve kötü olmak iyidir gibi bir konsepti vardı. Kötülük konsepti vardı. İşte bu seri devam ediyor ve üçüncü oyundayız. Kalypso'nun bir oyunu. E, grafikler çok fazla Warcraft üçü ve, e, Hearthstone'u andırıyor. E, dolayısıyla bu oyunu oynayınca, e, biraz Warcraft aklınıza gelebilir, Warcraft serisi de. E, oyunun güzel özelliği, e, ciddiyetten ziyade biraz böyle espriler, e, işte böyle bir komiklikler, çeşitli oyunlara göndermeler falan yapıyor olması. Yani, e, böyle ince bir dark humor diyeceğimiz bir kara mizah tarzı bir, e, şeyi var. Anlayışı var oyunun ve anlatım tarzı var. E, bunu şimdi göreceğiz. Pekala, size, e, ikinci bölümü tanıtmak için seçtim. E, ilk bölüm çok oyunu anlatma için uygun değil. İkinci bölümde bir zindan inşa ediyoruz. Çünkü oyunun asıl kısmı zindan inşası ama, e, biraz ilginç bir R T S, real time strateji. Bunu göreceğiz. Şimdi şu karakterimiz Dark Elf Talia, aslında Paladin olan bir karakterin kızı. Ancak içinde kötülük varmış ki kötü tarafa geçti. Şu yumruk şeklindeki demir yumruk biziz. Böyle bir demir yumrukta, e, ilginç bir şey olmuş. Şimdi zindanımız şu. Bu bizim throne room'umuz ve dungeon heart'ımız, zindanımızın kalbi. Toplam canavar. Bu yok olursa gideriz. Şimdi şöyle buraları açabiliyoruz.
The grandiose evil's helpers had not been idle.
Buralarda işte
Well, they hadn't exhausted themselves either, but anyway, there were now some research projects the researching evil could pursue.
şeyler başlıyor. Yani biraz böyle iyi İngilizceniz varsa ve oyundan biraz keyif almak istiyorsanız esprilerden
The new improved research menu, T M, was now available.
şuraları okuyun. Ama dediğim gibi kara mizah. Şöyle odalar falan yapabiliyoruz kendimize. Biraz da şöyle uzatalım. <clears throat> Altınları da bu arada taşıyacağız. Şimdi şu tarafta da, eee, Treasury kısmı var. Treasury kısmını nereye yapacağız? Buraya yaparız.
A room has been excavated in the underground.
Bir hazine odası yapmamız gerekiyor.
Hı. Zaten hazır olarak bize gelmiş. Şunlar bizim şeylerimiz. Bu arada e, yaratıkları böyle alabiliyoruz. Eskiden tokat falan da atıyorduk yaratıklara. Aa, altını da alıyoruz. Evet. Şimdi bu bizim ufaklıklar çalışıyorlar. Önce bir hazine odası yapacağız. Ödemeler falan buralara geliyor. Bu ne? Peki. Bundan sonra <clears throat> ordumuzu burada görüyoruz. Talya, bakın ork. Ee, bunlar işçilerimiz. Horde dediği sürü, Warcraft'tan bildiğiniz. Ee, yeşil deriler, orklar, goblinler. Bunlar demonlar, şeytanlar, undeadler, ölüler ve e, converted heroes, yani kendi tarafımıza çektiğimiz iyi ırklardan olup kendi tarafıma kendi tarafımıza çektiğimiz <coughs> kahramanlar orada gözükecek. Aa bakın, Dungeon Entrance, zindan girişine buradan giriyoruz. Ama e, bunlardan önce
The new improved research menu T M opened and gave an overview of currently available technologies.
şuralardan bakacağız.
At the moment, the selection was still limited, but that would change.
Evet, şimdilik Research'ten açıyoruz bazı şeyleri, blueprintlerini ve daha sonra onları e, inşa etmeye başlıyoruz.
After all, this evil crusade had only just begun.
<clears throat> Hideout kısmına bir yapalım. Daha sonra bunları inşa edeceğiz.
It's payday.
Ödeme günü diyor. Ödeme günü buraya geliyorlar. Şimdi orklarımızı ve goblinlerimizi burada görüyorsunuz. İki goblin, bir ork ürettik. Ha, bu da onların mekanı olacak. Böyle yapıyoruz. Yani inşa muhabbeti biraz belki diğer oyunlardan farklı.
Healing and sleeping time diyor. Evet, bunları gönderdik. Peki. Şurada da büyüler var. Meteor Shower. <coughs> Genel olarak buraya baktığımızda ee, üniteler, worker, işçi sayısı, ünitelerimizin sayısı beşe kadar çıkarabiliyoruz. Horde üç birim, ee, bin üç yüz altın, ee, bu mana, bu da evilness, kötülük diye geçiyor. Pekala, maksimuma da çıkarabiliriz ordularımızın sayısını. Şöyle yapalım, maksimum olsun. Daha sonra bunları da bunları da böyle bir e, toparlayacağız. Peki. Şimdi Research'e devam edelim. Bu ne? Improved Horde, geliştirilmiş Horde, Naga ve şu Gobbler Farm. Gobbler Farm'da e, şeyi sağlıyor. Tavuk çiftliği ama e, bunların beslenmelerini sağlayan kısım. Biraz şöyle mantıklı olan bir yere doğru yapayım. Evet, bu bizim karakterimiz.
Destroy the good!
Ha, et istiyorlar. Birader, burası hideout'umuz. Ha, burası şey, e, dinlendikleri yer. Şimdi onlara bir, evet, Gobbler Farm'dan da şöyle tavuk çiftliklerini yapalım. Tosuncuklarımız gelip burada beslensinler. Evet, ilerleyen bölümlerde daha sağlam üniteleri çıkarabiliyoruz. Evet, görüyorsunuz ork sırtında baltası geziyor ama uykusuzum diyor, bir de et istiyorum diyor. Uykusuzsan gel buraya dinlen koçum. Ee, şunu şöyle de yapabilirim. Şöyle de genişletebilirim. Ve haritada açılarak devam edeceğiz. Açılarak gideceğiz. Ve yukarıda biz tabi zindandayız, yerin altındayız. Bir de bir de yerin üstünde olan olaylar var. Onlar daha bir ayrı. Aa evet, bu arada hazinemiz de azalıyor mu?
Hazinemizi şöyle bir... Tabii bu kendi kendini üretmiyor. Hazineler altınlar kısmından alınıyor ve oraya götürülüyor. Evet. Altınlardan böyle ilerliyoruz. Burayı biraz daha mı büyütsek şöyle. <clears throat> Bir de kazılamayan yerler var. Onun dışında research'e devam edelim. Talya'yı geliştir. Daha fazla creature, yaratık, daha fazla snot, daha fazla işçi. Şimdi daha fazla creature, yaratık çıkaralım bakalım. Bura böyle gidiyormuş.
Spiders have spread throughout the underground.
Evet, örümcekler. Örümcekler yayılıyor diyor. Orlandok. Gel koçum. Diğerleri nasıl seçiliyor?
Where are you taking me? Ooh!
Doğrudan kontrolü nasıl alıyoruz?
Evil will triumph!
Bilmiyorum.
Ooh!
Peki.
It's payday.
Payday, evet, ödemeler için geliyorlar. Ödemelerde biraz daha doldurmakta fayda var. Hazineyi. Evet, population arttıracak, nüfusumuzu arttıracak şeyler. More creatures. Ha, daha fazla sayıyı öyle arttırabiliyoruz. Ne oluyor? Evet, bizimkiler onu halletmişler. Ha, uyumak istiyor, yer yok diyor. O zaman ee, buna hemen menüleri de karıştırıyorum bu arada.
Buradan birim çıkarıyoruz. Şuradan yapıyoruz değil mi inşayı? Ee, hideout bunların mekanı. Evet. beş tanesine bu bakabilir. Ve bir tane daha çıkarabildiğimize göre bir ork daha çıkaralım. Ve de ve de şimdi aa bunu aa, birisi kızdı ve saldırıyor. Bunu böyle alıp oraya gönderdiğimde bu böyle çıkıyor. Evet. Burada kontrol edebiliyoruz. Mesela <clears throat> yeryüzündeki diğer yerlere saldırabiliriz. Tabii biraz kontrolleri daha alışmamız lazım. İkisini aldık. Bunlar niye öfkeliler? Şöyle bir gelelim bakalım. <clears throat>
Blinding beams of light met the dauntless evil's creatures. They briefly squinted at the disgusting brightness. Finally, they grinned, satisfied.
Evet, bizimkiler
At last, they were able to carry the battle to the good people and were not limited to protecting themselves in a dungeon, as is the case with other representatives of the genre.
Warden'lara saldırıyorlar. Evet.
<clears throat>
Follow me, sons of Rohan. I, I mean, my vicious hordes. Let's get these tree huggers and wimps.
Sons of Rohan beni takip edin diyor. İşte böyle hafiften espriler falan dönüyor ama işte her espriyi yakalayabileceğiz mi? Bazen böyle espriler ağır olabiliyor. Evet, bir keşif kolu gönderdik yukarı. Vay, harcadılar mı benim adamları? Ordu yönetim işini çok işte beceremedim. Biraz karışık geliyor. <clears throat> Onun dışında sorun yok. Kontrolle mi seçiyoruz? Ha? Gelin bakayım şöyle.
Thanos must die.
Bir yandan yukarıda bir yerlere ele geçirip bir yandan da aşağıda ilerlemeye çalışıyoruz. Canı niye fullendi onun? Bunları mesela alıp şöyle atayım. Bunu da atayım. Daha pratik bir yol olması lazım ama.
I want Thanos' head.
Şuralardan da genişliyoruz hiç durmadan. Oo, bura güzelmiş.
It's payday.
Payday'de tabi paralarını toplamaya gelecekler. <clears throat> Şu için, şunu yapmak için evilness lazım. Daha fazla kötülük.
The armies of evil reach one of those disgustingly good places that had survived the destruction of Twistram. The ice-cold hand, I mean evil, would deal with it immediately.
Hey!
Hopefully no one has arachnophobia. A spider nest has been discovered.
Evet, aşağıda da Spider Nest bulduk. <clears throat> Evet, şunlar için evilness lazım.
No!
Ne oldu? Hatun gitti mi?
I'll be back.
Tabii I'll be back diyor.
The little town of good was destroyed and turned into a hotbed of evilness.
Evet. Evilness aldık. Gördüğünüz gibi.
Cracks formed on the surface and something, <clears throat> guess, Evil rose from the depths. This evilness, in a practical spherical form, was the sweet lifeblood which flowed through the personified evil's veins.
Aa, tekrar çıkarmak için de yüz altın gerekiyormuş.
It stimulated the armies of evil and swelled their power. All this lofty blah blah without any impact on the game aside, it was another resource primarily or exclusively used for more powerful research. Delicious evilness flowed into the dungeon heart and filled it with power.
Ha, tıklayıp oradan getir, getirebiliyoruz.
New research was thus made available, which would help the dungeon to even greater power.
Bu arada anlatıyor abimiz. Şurada mesela bunu
The impatient evil immediately began to research something.
bunu researchlemek için kullanıyoruz. Ee, ve bununla da aşağıda çıkarabiliyoruz. Naga. Gel bakalım Naga.
Yeah, what is going on here? I feel a disturbance in the force.
The deeds of the conspicuous evil and its henchmen had not gone unnoticed. As a matter of fact, even a blind man could see the destruction they left behind them.
Ha, buraları yıkmaya çalışacaklar. Bunlar da burada oldukça
As idiotic heroes do, they sent out a small patrol to scout the area.
evilness'ımız artacak değil mi? Güzel.
Move out, men. Have a look around and report back to me. While I would love to accompany you myself, I'm currently, um, teaching myself to play the ukulele.
He's not gonna get up.
Evet, buralardan da bu kısımlara falan dalacağız. Gel bakalım sen. Hop, bunları topladıkça da
I knew you'd need me.
evilness gelecek, yani kötülük. <clears throat> Oo, buradan buralara geçtik.
Ah! Thanos must die.
Aa evet, bu healer'mış bu arada. Karakter healer ve ranged attack yapıyor.
He's not gonna get up. Yeah?
Güzel. Evet, gördüğünüz gibi
Hey, wasn't that Vinny's vegan cuisine?
sağlam karakterler falan çıkarabiliyoruz.
Oh well, no real loss there.
Ee, peki başka?
<laughs>
Evet, yeni inşa edilebilen bir şey yok. Research'lerden devam edelim. Talia'yı güçlendirebiliyoruz ve Improved Horde için şunu iki yüz elliye çıkarmamız lazım. Ne yapıyor Improved Horde?
There are enemies in your dungeon.
Hey, where does this lead?
Life enerji ve damage'ı arttırıyor.
We should take a closer look.
Research diyoruz.
The first heroes had Discovered the not-so-well-hidden evil's dungeon and now entered its depths.
Daha güçlü hale getirdik.
Of course, the insidious evil had already prepared a despicable reception for them. At least I hope.
Talya'yı bir güçlendirsin. Bu ne?
Even if that's not the case, I will kill these ridiculous do-gooders myself. They will pay for mocking me over the years.
What?
Wait! Wait a minute. What am I saying? These are my friends.
Aha.
How can I plan their death?
Thalya had chosen an extremely unfavorable time for moral doubts.
Adamlar yer altına inmişler ya.
Luckily, her evil dark elf heritage prevailed. Hey, Thalya, you're evil, so act like it.
What? Oh, yeah, okay. Kill them all!
What? Yalnız hiçbir şey yapmıyorlar bizimkiler. Böyle de bir şey var yani. Onlar da bizim üstümüze saldırabiliyorlar. Bir gidelim bakalım. Ha, yukarıdayken tutup taşıma yok mu?
The dungeon heart is being attacked.
Evet, yukarıdayken tutup taşıma yok.
This power
Talya'yı güçlendirelim.
is strong!
Evet, burada otomatik hareket ediyorlar. Burada direkt en fazla siz tutup taşıyorsunuz.
It's payday.
For evil!
The dungeon heart is being attacked.
Ouch!
Ve bizimkiler savaşıyorlar. Payday ödeme günü. Tabi hazinenizin altına dolduğundan emin olmanız gerekiyor. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Oyun fena değil. Kötülüğe karşı savaş konsepti. Pardon, iyiliğe karşı savaş konsepti. Kötü olma. To be evil. Yani işi biraz karşı taraftan, kötülerin tarafından bakmak e, anlamında ilginç bir oyun. Espriler, çizimler, e, işte diyaloglar falan oyunda fena değil ve fantastik e, evrenlerde görebileceğiniz birçok yaratığı, büyüyü de e, bu oyunda görebilirsiniz, karşılaşabilirsiniz. Pekala, umarım, umarım e, bu video faydalı olmuştur. Bir başlangıç rehberi niteliğinde bu Dungeons nedir, neye benzer diye merak ediyorsanız e, bir fikir edinmeniz için faydalı olmuştur. Çünkü farklı bir real time strateji, gerçek zamanlı strateji. Tam böyle bir Warcraft üç gibi e, bir oyun değil, farklı bir konseptte bir oyun. E, yer altında zindan kurma, yer üstünde de e, böyle akınlar yapma, Belli yerlere saldırma gibi bir e, konsepti var oyunun. Evet, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.